Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft Herobrine gerçek mi değil mi ona göz atacağız arkadaşlar. Videoma like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Da. Arkadaşlar ben cidden bu normal değil. Hayatımda hiç artı işaretiyle karşılaşmadım ben arkadaşlar Minecraft'ta. Bir kere karşılaştım da tamam arkadaşlar, bu gerçek değil. Cidden bu gerçek olamaz. Ama kırdığımda iniyorlar zaten bunu. Bunları hep görmüştüm. Arkadaşlar en son ben bir tane video izlemiştim bununla ilgili. Havada bir tane çakıl vardı. Yani şunlardan vardı. Bunlardan vardı. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar ben gizem bulduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ve bu ne? Bu ne arkadaşlar? Her yer çimen. Burada taş var. Bu normal değil abi. Birinci gizem. Şimdi yeni bir tane gizem bulalım. Ve ikinci gizem. Burada okumla işi var. Neydi o? Ben oyun kastı arkadaşlar. Uç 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 uç. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar tırsmaya başladım ha. Şuna bakın arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar T işaretine benzemiyor. Buraya da bir şey koyarsak artı işareti oluyor aynısı. Arkadaşlar bir ormanlığa gideceğim ben. Belki bir şeyler bulabiliriz. Hı? Ağaca takıldım. Domuz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet buralara geldik. Orada bir tane blok var. Bu normal. Başka. Arkadaşlar. Bir şey mi? Arkadaşlar at spawnlandı. At geldi bir anda. Arkadaşlar 3 tane, burada da 3 tane gizem var. At bir anda geldi. Burada değişik bir şey var. Burada da adada bir tane ağaç var. Oh my god. Neyse durun şuralara falan gideyim.
Arkadaşlar, ben bir tane daha gizem bulduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Burası labirent gibi değil mi? Bakın. Evet arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar, bu normal değil. Arkadaşlar, gizem bulduk. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar! Ne oluyor? Arkadaşlar, buradan kaçın. Kaçın buradan. Arkadaşlar, Herobrine gerçek. Bu ne arkadaşlar? Bunları ben kırdım. Bu ne arkadaşlar? Kaçın buradan. Arkadaşlar, o neydi? Herobrine gerçek. Ay arkadaşlar, çok tırstım. O neydi? O neydi arkadaşlar? Ay, o neydi arkadaşlar? Herobrine gerçek. Kaç. Aha bir tane daha. Arkadaşlar, bu ne? Bu ne, bu ne? Buranın her tarafın kum olması lazımdı. Burada toprak var. İlerilere gideyim, belki bir şeyler bulurum. Koş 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 koş. Ne koşması? Uç. Evet, bir tane daha aynısından. Bir tane daha. Burada işaret gibi bir şey var. Neyse, dur. Şuraya doğru bir gideyim. Belki yine bir tane gizem buluruz. Arkadaşlar, o neydi ya? Arkadaşlar, artık çakıla da bir tane şunlardan ekilirse oha diyeceğim yani. Ona bir dokundum, kırıldı arkadaşlar. O neydi, o neydi, o neydi? Evet. Bir bu. Bir de bu. Arkadaşlar, olaylar gittikçe kötü yerlere gidiyor. Yuh. Artık cidden yuh. Abi. Herobrine, adamsan çık karşıma. Neredesin? Survivor moda geçeceğim arkadaşlar. Bir de öyle deneyeceğim. Belki öyle gizem buluruz. Bir de öyle deneyeceğim. Neredesin Herobrine? Çık karşıma. Çık karşıma Herobrine. Ama ot varmış ha. Abi, bu ne? Herobrine, bunları sen mi yapıyorsun? Adam gibi söyle. Bu ne? Bari üst çete bir şey yaz. Anam, suya düştüm. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, Herobrine'i gören olduysa yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.